Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ben
Ben Ömer. Bu da yanımda gördüğünüz Eymen.
evet.
Ve benim iki abonem vardı. Dört abonem oldu. Onlar bana attı. Teşekkür ederim.
İki abone atmışsınız. Ayıp ayıp ya.
Evet, çok ayıp. Bak, Ferrari oyunu söylerken söyledim. Oynadım.
Sonic oynamış. Hem de par Ömer şu oyunu oynar.
İzlediniz mi? Videoya geçiyorum arkadaşlar.
Şu, şu polisten kaçış.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar.
Sıra sıra oynayacağız arkadaşlar. Ömer yanınca ben, ben yanınca Ömer.
Evet. Evet. Bak iki abone, dört abonem var. On abonem olsun ha.
Buna da abone olun.
Hay bakalım nasıl olacak. Heyecanlıyım. Ya bu ne geç geç geçmiyor lan.
Ne?
On.
<laughs> Hayvan mı lan bu?
<laughs> Deme öyle deme, arkadaşlardan özür dile çabuk.
Özür dilerim.
Ha. Ben buranın gizli geçidini biliyorum. Ne? Nasıl biliyorsun? Ben bilirim. Ben söktüm orayı. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Şey olur mu ya?
<laughs> Dondu dondu.
Şey olur mu?
Olmaz. Dondu dondu.
Arkadaşlar dondu.
Arkadaşlar dondu, video dondu. Video dondu. Artık videonun bir sonuna geldik. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.